Evet, paralel parktan çıkışta ise direksiyonu hiç solunu bozmadan aracımızı birinci vites alıyoruz ve sol sinyalle buradan çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında L park alanına doğru aracımızla devam ediyoruz. Pardon, geri geliş alanına doğru devam ediyoruz. Bu noktada yine araç varsa bekliyoruz çıkmasını. Sağ sinyalimiz kesinlikle açık olarak buraya girmek gerekiyor. Sağ sinyalle bu geri geliş alanındaki sarı çizgi ve kaldırımın bu şekilde ortalanarak girilmesi sağlanıyor. Şu 25 metre geri geliş alanı önümüzde kalacak şekilde duruyoruz. Aracı geri vites alıyoruz ve kaldırımla olan mesafemizi aynadan, yine öbür taraftan da sarı çizgiyle olan mesafemizi koruyarak aracımızla yavaş yavaş geri geliyoruz. Şuradaki dubaya kadar geri gelmemiz yeterli. Zaten komisyon yeterli diye söyleyecek. Burada sol sinyalimizi vererek soldaki yola aşağı ve yukarıya bakarak aynamızdan kontrollü bir şekilde araç gelmiyorsa inişimizi gerçekleştiriyoruz. Burada inerken bu yolda tekrar ilk sokaktan sola döneceğimiz için sol sinyalimizi mutlaka vermiş olmak gerekiyor. Acele etmeyeceğiz. Karşı taraftan sol sokaktan inen varsa onun önünü kesmeyeceğiz, bakacağız. Eğer yoksa bu şekilde dönüşümüzü sol tarafa doğru gerçekleştireceğiz. Dönüşü yaptıktan sonra burada yine sağa doğru gideceğimiz için sağ sinyalimizi erkenden vereceğiz. Aracımız birinci viteste kalabilir. Hiç değiştirmeye gerek yok çünkü yavaş bir dönüş yapmak lazım. Debriyaja basıyoruz burada. Frenle yavaşlatıyoruz. Sol taraftan gelen var mı diye kontrolümüzü yaptığımızda eğer yoksa direkt karşı tarafa freni bırakarak yolun sol tarafındaki kısma çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Sol şeritten yine yavaş yavaş ayağımız frende inişi gerçekleştiriyoruz. Ve şuradaki lambalara geldiğimizde aracımızla bu şekilde takip mesafesini kontrol ederek duruyoruz. Burada aracımızı birinci vitese alıyoruz. Yine sol sinyalimizi vermiş olmamız gerekiyor burada. Çünkü kavşaktan sola doğru dönüş yapacağız. Yine kendi şeridimizi bozmadan, çok dışarıya taşmadan yavaş yavaş sola dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Gözümüz lambalarda oluyor. Evet, burada artık debriyajı kavramaya getirerek kalkmış olmamız lazım. Hafif rampa olduğu için eğer debriyajda iniyorsak burada kavrama yapmış oluyoruz. Yine sola sinyalimizi veriyoruz. Yine burada İzyuva yazan tabelanın yanından sola doğru dönüşü yapıyoruz. Yolu karşımıza alıp durursak daha iyi olur. Sağ tarafta kalırsak önümüzde sağda araçlar olduğu için sola geçerken sol sinyal kullanmak gerekir. Eğer yolu karşımıza alırsak direkt sinyalsiz dümdüz karşıya doğru geçebiliriz. Burada yeşil lamba yandığında direkt yolu karşımıza aldığımız için dümdüz ilerleyerek çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Lambayı geçtikten sonra burada yine deviri biraz yükseltip 2500 deviri geçip 3000'e yaklaştığımızda debriyaja basıyoruz hızlı bir şekilde ve hızlı bir şekilde çekerek aracımızı ikinci vitese alıyoruz arkadaşlar. Çünkü rampa yollarda debriyajı basıp bırakma hızımız biraz seri olmak zorunda. Yoksa araba iyice yavaşlar. Bu noktada dikkat etmemiz gereken şu ortadaki çizgiyi kendimize kılavuz alıyoruz. Bu iki çizginin arasından yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Çok sağa kaymıyoruz burada. Çünkü sağ tarafta yol şu noktada bitiyor. Eğer böyle gelirsek sol sinyalle sola çıkmak zorunda kalırız. O yüzden riske atmamak için direkt orta şeritten dümdüz yukarıya doğru gidiyoruz. Hızımız yine buralarda 30 olacak. 30'u çok geçmemek önemli. Şeridimizi takip etmek önemli. Takip mesafesi önemli. Bunlara dikkat ediyor komisyonumuz. Yine geldiğimiz yoldan yukarıya doğru bu şekilde çıkarak parkura devam ediyoruz. Bu yolda rampa çıkarken dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de sol tarafta park etmiş olan araçlar bulunduğu için biz sağ çizgiye daha yakın olarak yukarıya çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Burada birazcık gaz vermek önemli. Çünkü araba rampa çıkacağı zaman hafif gaz verdiğinizde çıkmayabiliyor. Evet, şu şekilde karşıdan gelen arabalara çok yakın geçmemek için sağ tarafı takip ediyoruz. Buradan yine yolun sağından ayağımız frende, hiç debriyajı kullanmadan frenle yavaşlatarak bu şekilde aracımızla sağ bölümden inişi gerçekleştiriyoruz.
Buradaki çukurlardan geçerken sadece arabayı yavaşlatmak yeterlidir. Çukurlardan kaçmak için ani hareketler yapmıyoruz kesinlikle. Bazen bu yolda ani duruş yaptırabiliyor komisyon. Ani duruş yapacağımız zaman debriyaj ve frenle duruş yapıyoruz. Kalkışta sadece dikkat etmemiz gereken şey sol sinyali vererek kalkıyor olmak gerekiyor. Ona dikkat ediyoruz. Eğer ani duruş kalkış yaptırmazsa komisyon bu noktada sağ sinyal vererek dardan çok böyle karşıdan gelenlerin yolunu kapatmadan böyle kaldırımın kenarını izleyerek şu şekilde direkt bu yolun sol bölümüne geçişimizi yapıyoruz. Tamamen durmadığımız sürece debriyaja basmamıza gerek yok. Frenle sadece arabayı yavaşlatabiliriz. Eğer tamamen durmamız gerekiyorsa debriyaja mutlaka basmak zorundayız. Debriyaja basmadan sadece frenle durdurursak arabamızın stop edeceğini unutmamak gerekiyor. İki sefer stop ettirdiğinizde de sınavdan başarısız olacağınızı da bilmek gerekiyor. O yüzden aracın stop etmeden bu parkuru tamamlaması önemlidir. İkinci viteste giderken sadece frenle yavaşlatmak mümkün ama tamamen durmak mümkün değildir. O yüzden debriyaja basarak sadece durabilirsiniz. Bunu unutmayın. Burada sadece ikinci vitesle yavaş yavaş hızınızı koruyarak parkuru tamamlıyorsunuz. Yine buralarda da çukurlardan kaçmadan, şeridinizi bozmadan, arkadan gelen araçlar varsa işte ona yol vereyim gibi düşünmeden kendi şeridinizden yavaş yavaş gidin. Çünkü bu bölge hız limiti olarak 30 olarak belirlenmiş trafikçe. Yani burada sadece işte ehliyet alacak adayların değil, ehliyeti olan şoförlerin de 30'la gitmesi gereken bir yol. Bazen tabii bunlara uymuyorlar ama onlara yol vermek adına sağa sola geçişler yapmayınız. Burada kavşağa geldiğinizde dikkatli oluyorsunuz. Kavşakta araba varsa yol veriyorsunuz ona. Duracağımız için debriyaja bastık, frene bastık ve aracı tekrar 1'e aldık. Burada unutmuyoruz onu ve 1'le kalkışımızı yapıyoruz. Ondan sonra önümüz açıksa tekrar ikinci vitese geçiş yaparak bu şekilde devam ediyoruz.
Bu noktada yol ver var. Ters üçgen. Şu kavşağın içerisinde araçlar varsa onlara yol veriyoruz. Yoksa karşı tarafta mesela şu anda bir araba geliyor. Ona yol veriyoruz. Karşı tarafa yavaş yavaş geçişimizi gerçekleştirerek araç yoksa gerçekleştiriyoruz ve burada sol tarafta kalıyoruz. Yeşil lamba yandığında aracımızda bu şekilde sol şeritte kaldığımızda içten içten dönüyoruz. Bu şekilde dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Burada sinyalleri kullanmaya gerek yok. Çünkü biz düz şeridimizden direkt karşı yola girdiğimiz için eğer sola veya sağa döneceksek sinyal veriyoruz. Burada yine ikinci vitese aldık aracımızı. Burası da yine hız sınır bölgesi. Yine 30 km hızla gidilmesi gerekiyor. Şurada levhamız ve üzerinde kasis var. Evet. Buradaki kasislerden geçerken sadece frenle aracımızı yavaşlatıyoruz. Kasisten geçeceğimizde geçtikten sonra da bırakıyoruz freni. Bu şekilde tekrar gazla 30'a kadar hızlanıyoruz. Bu yolda önümüze sağımızdan ya da solumuzdan araçlar gelebiliyor. Eğer tam önümüzü kesmediyse yol geçiş hakkı sizde olduğu için direkt yavaş yavaş ileriye doğru gidiyorsunuz. Ama önünüze artık gelmiş yolu kapatmışsa debriyaj ve frenle durup tekrar birinci vitese alıp aracınızla hareketlenmek gerekmektedir. Yine burada da kasis işareti ve 30 km hız sınırı işareti mevcut. Yine önümüzde hemen kasisimiz var. Frenle yavaşlayarak buradan geçişi gerçekleştiriyoruz. Ortadaki yeşil alanlar tamamen bittikten sonra Ankara asfaltına gelmiş oluyoruz. Burada sol sinyalimizi veriyoruz. Aracımızı yavaşlatıyoruz. Hiç şeritten çıkmadan birinci vitesi alıyoruz debriyaja basarak. Bu şekilde karşıdan gelen var mı yok mu kontrolümüzü yapıp olduğumuz yerde tam solla aracımızla dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Kasisi geçinceye kadar yavaş yavaş geliyoruz. Birinci vitesteyiz hala. Geçtikten sonra hafif gaza basarak aracımızı ikinci vitese alıyoruz. Yine 30 kilometre hız limitine uyarak lambalara kadar devam ediyoruz.
Yine bir kasisimiz de burada var. Bu yolda toplamda 4 tane kasis geçiyoruz. 2 tanesi aşağı doğru inerken 2 tanesi de yukarıya doğru çıkarken buralardan geçerken mümkün mertebe yavaş geçmeye dikkat etmek lazım. Yine önümüzde lambalar var. Bu lamba kırmızı yanıyorsa buraya daha yavaş bir şekilde geliyoruz. Yine buradaki şeridinizden hiç ayrılmadan bu şekilde kalıyorsunuz. Çok sağa sola kaçmıyorsunuz. Direkt karşı taraftaki yolun sol şeridini karşımıza alarak burada ayağımızı kavramaya hazır getirerek bekleyebiliriz. Eğer kalkışta sorun yaşıyorsanız. Direkt freni bıraktığınızda kalkışınızı yaparsınız böyle olursa. Eğer yaşamıyorsanız yeşil yandığında kavramayı yapıp direkt aracınızı bu şekilde karşıya geçip ikinci vitese alabilirsiniz. Geri dönüşte de yine aynı kavşak alanında geldiğimizde bu sefer sağdan gelen araçlara dikkat ediyoruz. Yoksa kavşaktan geçişimizi aynen sol şeritten yaparak bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Buradaki çukurlardan yine kaçmıyoruz. Yavaş yavaş geçmeye dikkat ediyoruz ve sürekli sol şeritteyiz. Yine hız limitine dikkat ediyoruz.
Evet, bu noktadan sonra başlangıç noktamıza yaklaşmış oluyoruz. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Duran araçların yanından debriyaja basıyoruz. Burada frene hiç basmadan aracın kendi hızıyla yavaş yavaş gelip kaldırıma yaklaşarak, kaldırıma dokunmamak da önemli. Bu şekilde başladığımız yerde aracımızı durduruyoruz. Ve ondan sonra aracımızı vitesteyken kontağı kapatıyoruz. El freni çekiyoruz ve kesinlikle viteste olması gerekiyor. Emniyet kemerimizi açıp buradaki kolu çekerek kapıyı açıyoruz ama sağ elimizle arkaya dönüş yaparak bu işi gerçekleştiriyoruz. Çünkü kapıyı açtığımızda arkadan araç geliyorsa kaza riski olabiliyor ya da motosikletli gelebiliyor. Onun için illaki arkaya bakarak kapıyı açıyoruz. Bu noktaya kadar gelmişseniz ehliyetinizi sorunsuz bir şekilde kazanmış oluyorsunuz.